Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Örümcek Adam. Bugün yanımda Venom var. Bugün sizlerle birlikte fakir şans blokları açacağız.
Evet arkadaşlar, fakir şans blokları açacağız ve iki el kapışacağız. İki eli kazanan kazanmış olacak. Çok acayip değil mi?
Arkadaşlar beni tutuyorsanız eğer yorumlara bir yazın.
Hayır arkadaşlar, Venom'ı yani beni tutuyorsanız yorumlara iki yazın.
Hadi başlayalım Venom. Herkes beni tutuyor.
Hadi başlayalım örümcek adam.
Arkadaşlar beni tutanlar kazanma... Arkadaşlar yorumlara bir yazanlar kazanacak. Şansıma bugün çok güveniyorum. Hadi fakir beni yarı yolda bırakma. İlk bloğumuzu açıyoruz arkadaşlar. Ah! Oo, kocaman bir bob çıktı. Tamam, bu hiçbir şey yapmıyor zaten bize. Hiçbir şey olmaz. İkinci bloğu da açalım. O zaten bize bir şey yapmıyor. Açtım, ne çıktı? Deri set çıktı. İyi tamam. Bunları şimdilik giyebilirim. Ama hiçbir işime yaramayacak gibi. Neyse hiç yoktan iyidir. Üçüncüyü de açıyorum. Ne çıktı? Oo, dünyanın en kötü iksiri çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, örümcek adam çok şanslı başladı gene ama bu bizi yıldırmayacak. Tabii ki şansımıza güveniyoruz çünkü siz yorumlara iki yazdınız. Hadi başlıyoruz. İlk bloğumu açıyorum. Aa, iki tane sandık çıktı. Hiçbir işime yaramaz. Örümcek adama ne güzel iksir çıktı ya. Hmm, bunu açacağım. Vay! Allah'ım, ilk başta çok korktum ama yirmi tane elmas çıktı. <laughs> Ve yanında da tavuklar var. Yerim ben bunları, yer. Bak öyle sen ancak bak. <laughs> Evet arkadaşlar, bir blok daha açıyoruz. Hop, sandık. Ne var içinde? İşe yarar hiçbir şey yok ya. Üf.
Arkadaşlar ya benim birazcık şanslı başladı. yirmi tane elmas buldu. Ama benim elimdeki pot yani iksir aşırı iyi. Hadi bakalım bir tane kılıç çıkarsa çok güzel. Açtım. Yay çıktı. Tamam yay da güzel ama bunun oku lazım bana ya. Şimdi bir tane daha açıyorum. Açtım. Ne çıktı? Tahta kılıç. E, tamam tahta kılıç bile yeter bana ya. Bu iksir sayesinde zaten onu öldüreceğim. Şimdi şunu da açtım. Oh dur dur sakin ol. Oh. Belki bunun içinden ok çıkar. Olamaz, ölüyorum. Oh be, sonunda öldürdüm ya. Ne çıktı içinden? Oo, pantolonu bayağı iyiymiş bu arada. Bir tane de yayı var ama yay çok güçsüz. Neyse tamam. Şimdi son dört tane kaldı ama aslında kötü değiliz ya. Hadi açtım. Ne çıktı? Tavşan mı? Ya ne yapacağım ben tavşanları ya? Of benim olsa yerdi ama ben bir şey yapmam ki bunlara.
Örümcek adam tavşanlarla oynaya dursun. Biz de sandıklarımızı açalım. <laughs> Bakalım. Ah, çukur. Ah, bir şey oluyor mu? Hayır. Ah, nasıl korktum. Bir anda çok korktum. Ay, ölüyorum zannettim ya.
Oh. Neyse devam edelim. Aa, ne var burada? Kitap var bir sürü. Bu kitaplarla kendimize efsun basabiliriz ama... Aa, at kendi kendine öldü. Dur kemiklerini yerim ben bunun. <laughs> Neyse. Aa, bir tane daha açıyoruz. Ah! Ah! Hayır! Ah! Bir sürü, bir sürü. Ah! Patlayıcı. Hayır! Ah! Tamam. İyi güzel. Bir tane redstone bloğumuz var ama hiçbir işe yaramaz ki bu da. Bana savaşacak bir şeyler lazım. Hadi Enes abi. Bana güç ver. Hmm, açıyorum. Ah, Ender incisi çıktı. Hmm.
Hadi bakalım, son üç tane blok kaldı. Size güveniyorum fakir. Yüzümü kara çıkartmayın. Açtım. Evet, yüzümü kara çıkarttım fakir. Ama dur. Son iki. Açıyorum. Açtım. Ne çıktı? Ne oluyor? Bunu kazabilir miyim ya? Ya of, kazılmıyor ki bu. Hadi son bloktan umutluyum. Birazcık ok bile çıksa yeter ya. Açtım. Oh! Oh, işte bu. Kahraman kılıcı. İşte bu. Bunda var ya neler yapacağım sana Venom. Bittin oğlum sen, bittin.
Arkadaşlar, örümcek adama çok iyi bir kılıç çıktı. Biz gene şanssızız. Bakalım, bakalım biz ne yapacağız. Hadi açmaya devam ediyoruz. Aa, açıyorum. Bak bak tipe bak bak bak. Neyse açmaya devam. Ne çıktı? Hmm, turta çıktı. Ben bunları yerim. Devam edelim. Aa, bir şey oldu. Ah. E çok iyi. Elmas bloğu geldi ama. Örümcek adam, ben bunu neyle kazacağım? O kazma bir işe yaramaz be. Demir lazım, demir.
Bende de zümrüt çıkmıştı. Ama ben de kazamadım.
Olsun. Elmasın kendisi daha önemli. Devam ediyorum ben. Ah, hadi bir tane daha. Hadi. Evet. Bir adet kızgın günlerin üstüne düşmüş Dolunay şarkısını sana hitap ediyorum örümcek adam.
Çok teşekkür ederim Venom.
Ne demek?
Kapışmalıyız.
Evet dur, alışveriş yapacağım ilk önce, dur.
Arkadaşlar şimdi bu elimdeki iksirle Venom'u var ya o kadar güçsüzleştireceğim ki göreceksiniz.
Hadi başlayalım o zaman örümcek adam. Ah. Ah.
Beni vuramazsın. Geliyorum. Hayır. Öyle bir şey yok. Hayır. İşte bu. Aha öldü.
Kaçamadım. Ölmedim.
Neredesin? Ha göremiyorum.
Göremezsin çünkü çok uzak.
Aa.
Öldün.
Evet, zehire öldüm.
Haha, gördünüz mü arkadaşlar? Yorumlara bir yazanlar kazandı. Venom'u yendik.
Evet arkadaşlar, bu sefer kaybettim. Ama bir dahaki eli kesinlikle ben kazanacağım. Yorumlarda beni destekliyor arkadaşlar. Beni.
Hayır, beni destekliyorlar. Ben kazanacağım. Çok şanslıyım.
Tamam o zaman, göreceğiz.
Hadi görüşelim. Hadi bakalım arkadaşlar. İkinci roundla beraberiz. İlk bloğumu açıyorum. Evet, şimdi açıyorum. Ne çıktı? Ya of ya, bu ne ya? Bununla ne yapacağım ki? Hiçbir şey yaramaz bu. İkinciyi de açalım bakalım. Bu ne? Yün mü? Bir de renk renk. Hiçbir işime yaramaz ki bu. Hadi o zaman şansın benimle olsun. Oh, ne oldu ya öyle? Of ya, bundan da bir şey çıkmadı ki. O zaman şunu da açayım. Ya dördüncü bloğum olacak, hala da hiçbir şey çıkmadı. Hadi bundan çık lütfen. Büyük şans blok. Hadi hadi güzel bir şey çık lütfen. Lütfen elmas. Evet. İşte bu kadar be. İşte bu. Kazanacağım. Arkadaşlar kazanacağız.
Arkadaşlar, örümcek adam gene çok şanslı ya. Dev şans bloğu çıktı ve onun içinden de elmaslar falan çıktı ya. Hep benim ya da, ama böyle olmaz ki ya. Üf. Of of. Tipe bak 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 bak. Eline almış, bir eline altın, bir elinde elmas. Sen göreceksin oğlum. Sen göreceksin. Açıyorum. Allah. Ya öf, creeper çıktı. Patla lan patla. Patla. Ya oha. Sahayı da mahvetti. Ne yapacağım ben şimdi böyle? Hmm, dağıttı her yeri ya. Aa, şunu açayım. Aha, Mahmut çıktı. Mahmutcuğum, çok güzel şeyler var ama elmasım yok be oğlum. Neyse, sana geleceğim sonra. Aa, git lan buradan.
Ya ben istiyordum.
Hayır, Mahmut benim, kullanamazsın. Hmm, açtım. Aha, biri şanslı, diğeri değil. Ee, acaba hangisi şanslı? Bence bu. Evet, evet, kahraman yayı. Mahmut, kahraman yayı çıktı Mahmut. <laughs> Ama ok yok Mahmut. Bakacağız şimdi, dur. Bunu açmıyoruz. Ee, bir tane daha açayım. Ee, bu. Aha Bob. Ama Bob altında kaldı. Ah! Vurma. Evet arkadaşlar, Bob öldü. <laughs> Ve elmas kılıçla zırhı çıktı. <laughs> Örümcek adam, sen elmas bulmuş olabilirsin ama bende de çok güzel ekipmanlar var. <laughs>
Arkadaşlar ya Bob'dan neler çıktı öyle ya. Of. Kazanabilir, gerçekten kazanabilir. Hadi bana da Bob çıksın, bana da. Açtım. Ne çıktı? Zırh çıktı.
Tamam, şöyle giyelim. Evet, son iki tane. Hadi fakir, sana güveniyorum. Açtım. Ne çıktı? Allah! Israrla böyle çok saçma şeyler çıkmaya devam ediyor ya. Hadi bundan iyi bir şey çıksın. Yakın açacağım. Oh! Hadi bu sefer de elmas. Hadi bakayım. Evet, elmas. İşte bu be, işte bu. Ben kazanacağım.
Arkadaşlar, örümcek adam şansına doyamıyor. Sürekli dev şans blokları çıkıyor. Onların içinden de elmaslar çıkıyor. Ama bu sefer, bu sefer ben de şanslıyım. Kapışacağız. Evet, o orada alışveriş yaparken ben de kalan şans bloklarımı açacağım şimdi. Evet, aha bir Bob daha çıktı. Selam Bob. Ah, ah. Bu sefer ben de güçlüyüm Bob. Bob, kılıcım kırıldı Bob. Sana vururken kılıcım kırıldı Bob. Ah, ah, ah. Arkadaşlar, arkadaşlar, Bob Mahmut'u öldürdü. Ondan alışveriş yapacaktık ya. Üf. Neyse, açmaya devam edelim biz. Ah. Evet, bir sürü altın çıktı. Güzel. Evet, bir sürü altın, elmas, lapis lazuli, ne bileyim zümrüt falan çıktı. <laughs> Güzel. Dövüş birazdan başlayacak. <laughs> Üç tane daha bloğumuz kaldı. Açıyorum. Ne çıktı? Kahraman iksiri çıktı. Geliyorum örümcek adam. Geliyorum. <laughs> Bunlar hiçbir işe yaramaz. Zaten ihtiyacım da kalmadı. Evet arkadaşlar, şimdi dövüşe başlıyoruz işte. Hemen iksirimi içeyim. Ah, gel bakayım buraya sen. Ah. Okumun tadına bak örümcek adam. Okumun tadına bak. Ah. Ah. Al bunu. Bunu da al.
Legolas gibiyimdir, Legolas. Aa, yanıyorum.
Hayır değilsin. <laughs> Ama ben öyleyimdir. Geliyorum. Ah.
Neredesin?
Yanındayım.
Hayır.
Oklarım bana hiçbir şey ifade etmiyor örümcek adam.
Hayır, ölüyorum.
<laughs> İyi olan kazandı arkadaşlar. Yani ben. Görünmez benim. <laughs> Vurma be.
Aa!
Ah! Ah! Nişan almadan vururum seni. Ah!
Hayır.
Nişan almadan vuracağım. Ah! Sana yumruk atarım. Yumruk atarım. <laughs> Evet arkadaşlar. Dediğim gibi iyi olan kazandı. Görünmez benim. <laughs>
Hayır, olamaz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Berabere kaldık.
Abone olun. Evet, berabere kaldık ama iyi olan kazandı gene de. <laughs>
Bölüm devam edecek. Abone ol, videoyu beğen, bildirimleri aç. İlk sen haberdar ol.